Hepimizin aklında bir resim var, değil mi? O çamurlu tarlalarda çalışan yoksul ortaçağ köylüsü. Peki o köylünün sofrasında ne vardı? İşte bu bölümde o resmi tamamen değiştireceğiz ve gerçeğin aslında ne kadar farklı, ne kadar şaşırtıcı olduğunu birlikte göreceğiz. Gözünüzde bir canlandırın. Bir ortaçağ köylüsü. Ne görüyorsunuz? Büyük ihtimalle ahşap bir masada önündeki kasede duran renksiz sulu bir lapayı kaşıklayan yorgun bir insan. İşte bu imaj, bu klişe aslında gerçeğin ne kadar uzağında birazdan anlayacaksınız.
Şimdi bu alıntıyı okuyunca insan diyor ki tabii ki kötü besleniyorlardı. Yani hayatları bu kadar zorken sofralarının da sefil olduğunu düşünmek çok kolay geliyor bize.
Ama işte o kasvetli tablo, o tekdüze beslenme efsanesi aslında doğru değil. Hadi gelin, şimdi o sofraların gerçek temelini, asıl karın doyuran, enerji veren yemeklerini bir görelim. İşte karşınızda potaç. Adını belki ilk defa duyuyorsunuz ama bu yemek Orta Çağ köylü mutfağının resmen kalbiydi. Düşünün, ateşin üzerinde sürekli kaynayan bir tencere. İçinde ne mi var? Mevsim ne veriyorsa o. Sebzeler, tahıllar, ormandan toplanan otlar. Hem ucuz hem de inanılmaz doyurucu.
Peki bu potaçı bu kadar harika yapan neydi biliyorsunuz? Onun bukalemon gibi olması. Yani tamamen eldeki malzemeye göre şekil alıyordu. Bir gün daha sulu, çorba gibi, ertesi gün içinde et parçalarıyla güveç gibi. Tam bir joker yemekti anlayacağınız.
Ve tabii ki ekmek. Orta Çağ'da ekmek sadece karın doyurmak demek değildi. Ekmek sizin kim olduğunuzu, sosyal statünüzü anlatan bir kartvizit gibiydi.
Bakın, fark ne kadar net. Yoksul bir köylünün ekmeği, koyu, ağır, içinde ne bulursa var. Ama bir beyin sofrasındaki ekmek, bembeyaz, pamuk gibi. Yani ekmeğinizin rengi, kaderinizin rengiydi adeta.
Ve işte o dönemin insanının yaratıcılığına hayran kalacağınız bir detay, trencher. Yani bildiğiniz tabakları ekmekten. Düşünsenize, yemeğinizi yiyorsunuz, sonra da yemeğin suyuna, sosuna bulanmış tabağınızı yiyorsunuz. Bundan daha pratik, daha lezzetli ne olabilir?
Bu tabağı yeme veya yoksullara verme fikri bile kaynakları ne kadar akıllıca kullandıklarını gösteriyor. Peki bu yaratıcılık sadece burada mıydı? Tabii ki hayır. Hadi gelin sofralarındaki en merak edilen konuya, yani protein meselesine geçelim.
Gelelim en can alıcı soruya, et. Hani o hep köylüler asla et yemezdi efsanesi var ya, gerçekten öyle miydi? Bu protein bilmecesini çözme zamanı geldi.
Aslında şöyle düşünmek lazım. Çoğu köylü ailesinin arka bahçesi küçük bir çiftlik gibiydi. Tavuklar yumurtluyor, inekler süt veriyor. Ama asıl popüler olan, asıl yıldız domuzlardı. Neden mi? Çünkü domuzlar çok zahmetsizdi, kendi başlarının çaresine bakarlardı. Bu da onları mükemmel bir protein kaynağı yapıyordu.
Fakat sofraya ne konacağını belirleyen tek şey ahırda ne olduğu değildi. Çok daha güçlü bir etken vardı. Din. O dönemde Katolik Kilisesi'nin hayatın her alanında olduğu gibi yemek masasında da inanılmaz bir kontrolü vardı.
Şimdi sıkı durun. 10. yüzyıla gelindiğinde kilise haftanın neredeyse yarısında et yemeyi yasaklamıştı. Evet, yanlış duymadınız. Tam 3 gün. Çarşamba, cuma ve cumartesi. Et yemek yok.
Peki et yasaksa o protein ihtiyacı nasıl karşılanacak? İşte burada sahneye balık çıkıyor. Bu dini yasaklar sayesinde bütün Avrupa'da devasa bir tuzlanmış ve salamura balık pazarı oluşmuştu. Denizden yüzlerce kilometre uzaktaki bir köye bile balık ulaşıyordu, düşünebiliyor musunuz?
Tuzlanmış ringa balığı en popüler olanıydı. Yani en ucuzu ve en yaygını. Ama sofralarda bazen çok daha ilginç şeyler de olabiliyordu. Mesela şu gördüğünüz bofa balığı. Görüntüsü biraz ürkütücü olabilir ama aslında kralların bile yediği çok değerli bir lezzetti.
Hatta o kadar değerli ve o kadar seviliyordu ki bu özel lezzet bir kralın sonu olmuştu.
Yani buradan ne anlıyoruz? Et belki her gün masada değildi, evet. Ama domuzdan balığa, peynirden yumurtaya aslında protein kaynakları sandığımızdan çok daha çeşitli ve zengindi.
Peki bu kadar yemeğin yanında ne içiliyordu? Haydi şimdi bardağın dolu tarafına bakalım ve resmi hep birlikte tamamlayalım.
Su tabii ki vardı. Temiz su bulurlarsa içiyorlardı. Ama asıl temel içecekleri, yani 5 yaşındaki çocuktan en yaşlısına kadar herkesin her gün içtiği şey sizi gerçekten şaşırtabilir.
Evet, günde yaklaşık 4 litre. Bir yetişkinin ortalama günlük bira tüketimi buydu. Bu rakam size çılgınca gelebilir ama o dönem için hayati önem taşıyordu.
Neden mi bu kadar çok? Sebebi çok basit. Birincisi kalori. O ağır tarla işleri için gereken enerji. İkincisi sıvı. Sürekli terliyorsunuz, o sıvıyı yerine koymanız lazım. Ve üçüncüsü moral. O zorlu ve genelde kısa süren hayatta bir yudum bira bir moral kaynağıydı. Yani bira onlar için adeta sıvı ekmekti. Bir içecekten çok daha fazlası.
Evet, şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirme zamanı. O eski, soluk renkli efsaneyi bir kenara bırakalım ve yerine gerçeğin capcanlı tablosunu koyalım.
Bakın, tablo her şeyi özetliyor. Efsaneye göre neydi? Sulu, tatsız bir lapa. Peki gerçek ne? Doyurucu bir yahni, yoğun bir ekmek. Protein için hiç et yemezlerdi deniyordu. Oysa domuzdan balığa kadar bir sürü seçenekleri vardı. İçecek olarak sadece kirli su içtiklerini sanıyorduk. Meğer günde neredeyse 4 litre bira içiyorlarmış. Ve lezzet yavan ve tatsız değil, doğadan topladıkları otlarla, yabani meyvelerle gayet lezzetli yemekler yapıyorlardı.
Onların sofrasına konuk olarak aslında sadece ne yediklerini değil, nasıl yaşadıklarını, neye inandıklarını ve ne kadar yaratıcı olduklarını da öğrendik. Bu da aklıma şu soruyu getiriyor. Yüzlerce yıl sonra birileri bizim bugünkü sofralarımıza baktığında bizim hakkımızda ne düşünecek? Bizim hikayemiz ne olacak?